Her şeye
Ayağınıza sağlık, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Nasıl? Kaça gidiyor? Seni gelsin.
Alparslan bana bak. Bana bakın çocuklar. Teşekkürler bana.
İnşallah. Nasılsınız? İyisiniz?
Bizi burada bu akşam e, konuk eden Sayın e, Osmangazi Belediye Başkanımız, şahsım, üyelerim adına çok teşekkür ediyorum. Hepinize afiyet olsun diliyorum.
Bizleri kırmadınız. Daha icabet teşekkür ediyoruz sizlere. Hoş geldiniz diyorum. Osmangazi Meydanı dediğimiz bizim Osmangazi Belediye'mizin on dört yıldır üzerinde çalıştığı önemli bir proje. Bir kentsel dönüşüm projesi. Ve bu proje tabii iki etap halinde devam ediyor. Birincisi bitti. İşte burada iftar yapıyoruz. Bu güzelliği, bu barış güzel ortamı hep yaşayalım inşallah. Tabii ki bu barış güzel ortamda şehitlerimizin alın teri var, kanı var, emeği var. Dolayısıyla ülkemizin birliği, dirliği, güvenliği her şeyin üstesinden geliyor. Eğer bir güvenlik söz konusu değilse istediğin kadar zengin ol, istediğin kadar malın mülkün olsun, onun bir kıymeti yok. Dolayısıyla bu ülke, bu vatan, bu millet, bu bayrak şehitlerinin üzerinde büyüyor, yüceliyor. O yüzden sizlerle o açıdan buluşmak istedik. Sizleri önemsiyoruz ve sizlerin dualarını da istiyoruz. Bizler de sizlerin e, arzusu doğrultusunda çalışmalarını sürdürüyoruz. Biz Osmangazi Belediyesi olarak güçlü bir yapımız var. Büyük bir aileyiz. Güçlü bir bütçemiz var ve bunu e, israf etmeden, çarçur etmeden kamuya kullanıyoruz. İnsanımızın, sizlerin daha rahat nasıl bir yaşam sürebilir? Bütün derdimiz o. on beş yıldır bu görevi bu şekilde yaptık. İnşallah bundan sonraki süreçte de aynı şekilde bu hizmetimizi sürdüreceğiz.
Her şeye işlevlerini hayır.